Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, bir tane küçücük bir dünya yaptım arkadaşlar. Bu dünyalar nasıl yapılıyor diyorsanız arkadaşlar, sadece bu çimenlik vardı arkadaşlar. Ben videoda değilken arkadaşlar e, biraz büyüttüm. Neden? Çünkü arkadaşlar videoda olunca hep şanssız oluyorum. Yapamıyorum arkadaşlar. Böyle ev yaptım arkadaşlar. Kötü oldu biraz da. Dur şunları içeri taşıyalım arkadaşlar. Kır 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 kır. Evet. Çalışma masamı şuraya bir koyalım. Bunların içinde ne var? Obsidian. Elmas kılıç. Uy bayağı iyi arkadaşlar. Uyuyalım çünkü akşam oldu. Şunları götürelim. Şöyle. Dur. Bunu aslında dur, crafting table'ı şuraya koyacağım. Önce bir şunu şuraya koyayım. Malzemeleri de koyalım. Gerçi obsidian işime yaramaz hiç. Diğerleri yarıyor. Bunu da kıralım hemen. Şeye, e, şu şeyin altına koyalım yatağın. Arkadaşlar bu videoya lütfen bir e, kaç like gelsin? on beş. Aynen on beş. on beş like gelsin arkadaşlar. O, o zaman böyle haritalar nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar orada bir kum var da ben de yeni görüyorum. O ne? Üstünde bir şeyler var onun. Ya buradan siz göremiyorsunuzdur da sandık gibi bir şey vardı. Tamam, onu ta oraya gidip kırmıştım. Pencerem neyi var işte. Lambalar. Ben evi biraz daha büyüteyim o zaman. Bakın arkadaşlar ne kadar işkence çekiyorum şuralar büyütürken. Hı. Ee, arkadaşlar bu video on beş like gelirse bir de bu uygulamanın adını diyeceğim. Düştüm ya. Öldüm. Neyse o gitti.
Ya of. Bakın arkadaşlar, hep böyle oluyordu. Yapamıyordum. O yüzden videoyu durdurduydum. Aşağıda bir şeyler yok. Ölüyoruz direkt. Dünyada hiçbir şey yok zaten. Bir sandık var, bir evim var, bir böyle bir yer var. Karakterim nasıl arkadaşlar? Scorpion. Scorpion'u bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ama bayağı iyi şeylerim var. Ölünce etimiz fulleniyor değil mi? Evet. Elmas kılıç alalım bir. Ba- bazen arkalara falan koyun geliyor önüne, önümüze neyi. Hiçbir şey yok şu an arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup malzemeler alabilir miyim arkadaşlar? Ben bir videoyu durdurup malzemeler falan alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sadece bunları bir aman bir bunu kuşandım arkadaşlar. Bakın tasması falan var. Köpeğim, köpek kuşandım arkadaşlar. Ee, köpek kuşandım sadece. Başka bir şeyler kuşanmadım. Aa, burada şeyler var. Dur köpeğimi ona salayım. Ay pardon. Gel. Gel küçük küçük. Gel. Hı, saldır oğlum. Aa bak o da ona saldırıyordu. İyi yaptın. Şunu ben öldürebilirim de neyse. Onu da bir ısırıkta öldürürsün onu. Gel. Videomu seninle sonlandırak. Yo. Geç. Ee, arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hadi hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya on beş like gelirse güzel güzel haritalarda oynayacağım arkadaşlar. Aklımda geçen bir harita var arkadaşlar. Onunla oynayacağız arkadaşlar. Ama görünce şaşıracaksınız arkadaşlar. Çok güzel. Hadi hepinizi çok seviyorum. Bay bay.